Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, karı kocanın çocuğu olması meselesinde, yani üçüncü bir canlının yaratılması meselesinde, ne erkek ne kadın tek başına olmasın diye karar veremez. Çünkü çocuk meselesinde kadın da erkek kadar söz hakkı sahibidir. Erkek de kadın kadar söz hakkı sahibidir. Bir tanesi ben çocuk istemiyorum dediği zaman öbürünün hakkına tecavüz etmiş olur. Ali şu tarihte çocuğumuz şu güne kadar olmasın gibi arzularında ortak karar vermelidirler. Aksi takdirde birbirlerine zulmetmiş, haklarını gasp etmiş olurlar ki bu vebaldir. والحمد لله رب العالمين